Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün Minecraft'ın 10. bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi ben dünkü 30 abone özel uzun videomda demiştim ki ne dersiniz? Belki sonraki bölümde şeker kamışı farmı yaparız demiştim. Ve dediğimi de sözümde duracağım.
Durur.
Evet. Yine yanımda Kadir var.
Yine.
Yine mi sen lan? Şöyle ben huni yapmayı unutmuşum. Bende su var zaten. Bütün malzemeler var zaten. Zaten. Huni için ne kadar gerekliydi ha? 1, 2, 3, 4, 5.
Kova mı?
Ay yok yok, huni 5 tane lazım bana. Oğlum ben şeyi nereye yapacağım bu arada? Şöyle ya, ben bunu yapımına bir bakayım ya. Evet arkadaşlar, fırından da demirleri aldım. Huni yaptım. Fırına, bütün fırınlara <laughs> cam koydum. Ben çünkü bana cam çok lazım. Bir 64'lük cam kullanır mıyım? Ne bileyim.
Abi.
Ne bileyim abi, ne yapıyorsun? Bakayım. Şu an sandığımız her şeyimiz var. Ben yaptım bu arada o sesi. Kimse değil. Toprak almadık oğlum, torpak. Torpağımız burada. Okey. Bu arada ben iksir yapmayı öğrendim. Ne kadar güzel bir şey. <laughs>
Ne kadar komik.
Ne kadar komik. Bir tane de havuç yiyeyim. Arkadaşlar en iyisi ben şeker kamışı farmını nereye yapacağım bir kestirip geleyim. Evet arkadaşlar, nereye yapacağımı kestirdim şu an. Tavukları beslemekle meşgulüm. Bir tane tohum çıktı bir tane ottan. Bir tane daha olmasın mı dedim. Bu arada tavuklarımız ölmüş. Yani çoğu ölmüş.
Dur, XP'yi al öyle git.
Ne? XP mi? XP var mı ki? Yok ki.
Geldi.
Gelmiş. Nereye geldi? Şimdi ne yapacağız? Bize bak, şunu kaldırma. Şunu kaldır. Şunu kaldır. Ondan sonra şunu kaldır. Ondan sonra şunu kaldırma. Şunu kaldırma. Tamam, bunlar böyle dursun. Bana bu. Ondan sonracığıma bu. Ondan sonra ne lazım lan bize? Bu. Bu. Tamam, bunlar lazım. Okay, let's go. Başlayalım mı? Yok, başlamayalım. Nasıl yapacak lan biz? Biliyorum biliyorum da. Nereye yapacak? Tamam. Buldum. Şurayı ilk önce şöyle bir Bir tane havuç yemeyelim. Oğlum kürekleri birleştiremiyor muyuz? Oo, birleştiriyor lan. Yeni öğrendim lan. 3, 4, 5, 6, 7 blok kırdık buradan. Su 8 blok gidebiliyor arkadaşlar. O yüzden biz burayı 8'e tamamlayacağız. Yani ben Minecraft'ta bilgiliyim tabii ki.
Lucer abimiz.
Yani öyle biz gelmedik yani buralara. Mal mal gelmedik. Ben sen miyim Kadir?
Şuraya bir sınırsız su yapsana mı?
Şuraya. Yok, sınırsız suya şu an ihtiyacım hiç yok. Çünkü ben bir malım. Şaka şaka. İnanmayın lan hemen.
Arkadaşlar bakın mal olduğunu kendi bile biliyor.
Ya. Şurayı şöyle kıracağım ben. Ondan sonra şurayı kıracağım. Ben neden böyle bir şey yaptım oğlum? Sıkıştım lan burada. Tamam. Şurayı kapat. Ma kapat. Kapatayım mı lan? Bana 2 tane huni gerekecek.
Nereden?
Aa! Düşüyordum. Evet. Yapımına başlayalım.
Ne olacak şimdi buna?
Bak ben bunları ekiyorum ya.
Sen kıracaksın, hepsi o taraftan şuraya gelecek.
Nice.
Biliyoruz.
Nice.
Bu şimdi şey mi oldu?
Sahne belki oldu. Oğlum şimdi bak. Bu kadarla kalmıyor. Anladın mı beni?
Anlamadım.
Anlayabiliyor musun? Anlamıyor arkadaşlar beni. Ananın. Şöyle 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 ben koyacağım. Bunu niye koyamadım lan? Şöyle koyayım. Şöyle koyacağım arkadaşlar. Şöyle koydum. Nereye koydum? Anam. Şöyle koyayım arkadaşlar ben bunları. Evet, pistonları da koyacağım şimdi. Piston
5 tane, kaç tane piston?
7 tane yaptım ben.
Bir tane eksik mi kaldı ki?
Oğlum ben yanlışlıkla buraya koydum lan. Anan. <laughs> Düştüm. Şöyle. Şöyle arkadaşlar ben burayı bir tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar. Burası böyle oldu. Şurayı şöyle arkasına böyle koyacağız bu arada. Böyle video koyacağız diyorum. Taş koyacağız. Ondan sonra buralara şu gözlemcileri koyuyoruz. Bu tarafı bana bakacak şekilde.
Şöyle koyduk arkadaşlar. Arkasına da hemen bir redstone yapıştırıyoruz. Böyle.
Şalter mi koyacaksın onlara da?
Yağmur yağıyor arkadaşlar. Önemli değil. Birazdan geçer zaten. Arkadaşlar yağmur. Bakın bu böyle buraya gelince bu direkt bunu koparıyor. Kadir anladın mı şimdi mantığını?
Şimdi anladım da kızıl taşa ne gerek vardı o zaman bunun için?
Ya kızıltaşı arkasına koyuyorum da tetikliyor. O oraya onun boyuna gelince böyle tetikliyor. Dang böyle bir koparıyor onu. Tamam mı, anladın mı şimdi mantığını?
Anladım.
Aferin. Benim camlarım pişti mi lan? Şöyle biz burayı camla kaplayacağız ha.
Ama 3 biraz fazla olmadı mı ya? Yani
Oğlum ben burayı camla kaplayacağım ha. Ya. Şöyle.
akşam mı oluyor acaba?
Evet akşam oldu.
Olmazsa eve git yat, ondan sonra geri gel.
Daha akşam olmadı ki. Ben de kararsızım ne diyeceğimde. Şöyle belki ileride de bunu büyütürüz. Şunu kır ya.
Aynen yani o çok küçük olmadı mı?
Yok ya, bu yeter mi ya?
Bence yetmez o.
Yeter mi? Yetmez mi? Aldım mı lan ben o taşı? Ben almazsam olmaz kardeş. Ben kanser olurum onu. Tamam, bu biraz büyüyecek bunlar. Böyle bir dakika bakın. Bakın ben size şunun mantığını bir göstereyim de. Oraya geldi.
Ne oldu?
İttirmedi. Bir dakika. Oraya düşmedi.
İttirdi ittirdi.
Hayır, buraya düşmesi lazım. Kuşuk. Bak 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 bak, gidiyor gidiyor, bak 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 bak.
Aa, bir tanesi orada kaldı ha.
Gitti. Alayım ben onu. Orada huni olacak işte, oradan da sandığa. Ya bir daha deneyeceğim ya. Şöyle ben bunu bir hatasını çözüp geliyorum. Evet, sorunu çözemedim çünkü sorun yok. Şunları alayım, biraz deneme yaptım. Önüne blok koyarsak buraya düşeriz. Oğlum bu ne ya?
Bura benim <laughs> sinirimi bozdu ha.
Şöyle bakın.
Bir tanesi düşüyor, bir tanesi düşmüyor.
Ya oraya yukarıya cam koyunca zaten bu buradan seker gelir. Top mu oğlum bu?
Yok canım.
Yok canım. Şöyle bir camları bir alıp gelin ben ya. Evet aldım geldim camlarımı. Şu an bir 64'lük elimde cam var. Oha bir dakika dur bir dakika. Şunun yerine alayım. Tamam. Şuraya olmazsa blok koyalım. Yoksa boşuna cam harcamış oluruz.
Şunları şöyle koyak da belki buraya kaçar. Şu suya gitmez.
Aslında suyu biraz fazlalaştırsan olmuyor mu?
Niye?
Yani aşağı mı gider hep?
Evet ama buraya düşüyor hep. Biraz daha fazlalaştırsam buraya, bu çukura su düşer.
Ha, oraya düşmemesi mi lazım?
Su 8 blok ilerler. Anladın?
Allah'ım bu çocuk Luser var ya. Luser. Luser'in kankisi.
Bu sene ben oynamayı öğrettim. Cam koyma hoşuma gitti.
37 tane cam oldu.
Yanlış mı yaptık? Yo.
Şimdi bu otomatik toplayacak kendi.
Şunu şöyle koyarım ben. Tamam. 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 Tamam.
Bitti.
Bunların uzamasını bekler miyim? Tabii ki de beklemem.
Böyle bir an tabii ki de beklerim diyecek.
<laughs> Bir taktik var aklımda. Dakika. İşsizlik bekle. İşsizlik kafama vurdu, bir dakika. Benim sandık burada değil mi?
Şuradan mı açacağım?
Şurada. <laughs> Evet. Üşendim abi. 2 saat ben gidip demir alamam yani. Bak bir tane de sandık gerek bana. Bir tane sandıklı olunca şey yaparız böyle. Allah. Şurada direkt 5 tane kaldı, şunu alayım yani. Üşendim. Niye öyle? Şurada ben yaparım bunu. Tamam. İşte bu. İşte bu. Beyin bedava. Tamam, bunu da buna kapattırız. Ya 5000 IQ'yum ya. 5000 IQ'yum ya. Benim gibi olanlar like. Ben ne yapacaktım lan?
Sandık koymayacağım mı oraya?
Evet koyacağım. Ama ilk öncelikle böyle yapmam lazım.
Huni.
Evet, huni. Bak ben huniyi koyacak mıyım peki? Koydum. Bunu.
Kızıltaşla mı çekeceğim buraya?
Bir dakika, benim bunu böyle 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 koymam lazım. Ama nasıl? Tamam yanlış koydum, bir dakika. Tamam, buraya sandığı koyacağız ondan sonra. Benim sandığı ilk önce koymam lazım şuraya. Sandığı aldım ben. Şöyle koyayım. Direkt camı kır. Zaten çıkarız.
Kır şurayı. Burası nereye çıkıyor? Tamam. Bu da tamam. Şimdi biz buradan aynen bak bunun içine düşünce şey yapacak bak.
Bunun içine düşecek değil mi şimdi?
Geldi ya. Attım. O şimdi sandığa gitti. Sandığa yavaş yavaş gidiyor bak.
Mantıklı.
Ya 5000 IQ ne mantıklı.
Bak 24 24.
Şuradan bir çıkabilirsem. İçine ettim ama neyse yok içine etmedim ya. Bir şey yapmadım ki oğlum. Zarar bile görmedi. Sadece azıcık blok kırdım çıkmak için o da.
Oldu mu şimdi?
Evet şu an bitti de üstünü kaplayacağım. Bu kadar basit. Beyin bedava. Şuradan şu huninin içine bir şey düşmesin. Tamam. Şuraya da tuzak kapısı atacağım. Tamam ya ben de ya direkt çam yapalım ya. Meşe koyayım diyecektim de. Şimdi 2 saat gidip meşe alamam ben. Ben üşengecim. Bir tane tahtamız kalacak elimizde. Tamam ben de böyle miydi lan diyorum. Bu diğer trapdoor'u da nereye koysak? Bu böyle dursun. Tamam. Şimdi kırık taşımızı alacağız.
Diyorum video uzuyor ya, bak farkında mısın?
Uzasın. Bir şey olmaz. Şöyle koyalım. Ona da videoyu bitireceğim. Düşüyordum lan. Direkt burayı mı üstünü kaplasak acaba? Şunu. Şöyle direkt koyalım. Arkadaşlar şurayı da koyalım. Tamam. Yerleştirdim. Bu uzayınca ay bir dakika ben şuradaki şeyleri almam. Redstone almam. Bakın sandığa iletildi bile. Beyin bedava.
Bunu da böyle denemiş olduk.
Denemedik lan, yaptık. Evet böyle güzel bir şey oldu. Güzel oldu bence, like atın.
Şöyle bir yağmurun dinmesini bekleyelim. Evet, uyudum geldim. Gece olmuştu zaten. Şöyle video bitirişinde yapalım şurada. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha fazla Minecraft Survival'ın gelmesi için aşağıdan videoyu beğenip bir de kanalıma abone olmanız alırsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.